Avrupa hayaliyle yola çıktı. Ama yüreği hep siyah beyaz kaldı. Rıdvan Yılmaz yuvaya dönmeye hazırlanıyor. Rangers'ta forma giyen Rıdvan Yılmaz yeniden Türkiye'ye dönmenin eşiğinde. 2022-23 sezonunun başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olan genç sol bek şimdi yeniden yuvaya dönüş sinyalleri veriyor. Fanatik'in haberine göre Beşiktaş eski oyuncusuyla temasa geçti. Rıdvan'ın cevabı oldukça netti. "Kulübümle anlaşmanız yeterli. Benden yana bir sıkıntı olmaz." Bu yanıtın ardından siyah-beyazlı yönetim transferde düğmeye bastı. Rangers'a kiralama teklifi sunuldu. İskoç ekibi bu teklife olumlu yaklaşırsa Rıdvan Yılmaz yeniden Beşiktaş forması giyecek. Taraftarlar heyecanla resmi açıklamayı bekliyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.